Gençler merhaba, Burak Hoca ben. Basit harmonik harekete geçmiştik geçen dersimizde. E, bu dersimizde onun devamı olan yay sarkaç ve basit sarkaca geçiş yapacağız arkadaşlar. E, bakın bunların periyotlarından bahsedeceğiz arkadaşlar. Öncelikle zaten e, bunu çok basit bir şekilde bilirsiniz ama söylemeden geçmeyelim. E, bu şekilde bir M kütleli cismi herhangi bir K sabitli yaya bağladığımız zaman arkadaşlar çektiğimizde bıraktığımızda biliyoruz ki e, aşağı yukarı aşağı yukarı bir basit harmonik hareket yapacaktı. Ve bu basit harmonik hareketin periyodunu T eşittir iki pi kök içinde M bölü K şeklinde veriyorduk. Basit sarkaç dediğimiz bu şekilde M kütleli bir cismin L uzunluğundaki bir ipe asıldığında çektiğimizde bıraktığımızda bakın K ve L noktalar arasında gidip geldiğinden bahsediyorduk arkadaşlar. Buna da basit sarkaç diyoruz. Bir e, yine hatırlatma babında arkadaşlar bakın burada. Eğer basit harmonik hareketin yapılmasını istiyorsak alfanın on dereceden küçük olmasını e, söylememiz gerekiyor. Şimdi bakın burada e, gördüğünüz bütün yaylı sarkaçlarda biz periyot ifadesini şu şekilde buluyoruz arkadaşlar. Bakın kafanızda şöyle kodlayabilirsiniz. Periyot eşittir iki pi kök içinde M bölü K'ya. Bunu şu şekilde kodlarsan onu hiç unutmazsın. Muz bölü karpuz. Bakın T eşittir iki pi kök içinde muz bölü karpuz. Tamam mı arkadaşlar? Bu şekilde bunu kafanıza kodladığınız zaman unutmazsınız. Yaylı sarkaçta ise T eşittir iki pi kök içinde L bölü G'ye. Burada lale bölü gül şeklinde kafanızda kodladığınız zaman unutmazsınız hiçbir şekilde arkadaşlar. Tabii ki burada bu formüller üzerinde yorumlayacağız. Bakın görüldüğü üzere arkadaşlar yaylı sarkacımızın sahip olduğu periyot bulunduğu ortamdaki G yer çekimi ivmesine bağlı mı? Değil. Demek ki birinci yorumum neymiş arkadaşlar? Yaylı sarkacımızda periyot ifadesini belirtirken yer çekimi ivmesine bağlı olmadığını söylüyoruz. Bakın e, aynı şekilde basit sarkaçta ise kütleye bağlı olmadığını söyleyeceğiz. Demek ki e, şöyle iki tane yorumumuz varmış arkadaşlar. Yaylı sarkaçta yer çekimi ivmesine bağlı değil, basit sarkaçta ise kütleye bağlı değil. Şimdi ben şunu biliyor muyum? T çarpı F eşittir birdi. Yani periyot ile frekansın çarpımı birdi herhangi bir sistem için. Dolayısıyla eğer benden periyotu değil de frekansı isteseydi ne yapacaktık? Şöyle bu kafanız hiç karışmasın. Periyodu bulun, tersini alın veya e, hocam ben bu şekilde yapamıyorum diyorsanız şöyle yapacaksınız bakın. E, F eşittir bir bölü T ya. O zaman F eşittir. Bunun için yazalım mesela. bir bölü iki pi kök içinde muz bölü karpuz da e, yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu size kalmış bir şey. Bakın görüldüğü gibi yaylı sarkaç ve basit sarkaçta bilmem gereken dört tane e, temel nokta var. bir.
T eşittir iki pi kök içinde muz bölü karpuz. iki G'ye bağlı değil. üç T eşittir iki pi kök içinde lale, lale bölü gül. Dördüncüsü de e, kütleye bağlı olmadığı gibi. Devam edelim şimdi bakın. Tabii ki sadece tek bir tane yay yok arkadaşlar. Birden fazla yay olduğu zaman yayların bağlanması mantığını kullanacağız. Burada iki tane bağlanma şeklimiz var bakın. Bir, bunu zaten dirençlerin bağlanmasından da çok aşina olacaksınız. E, seri bağlı yaylarda, burada bakın seri bağlı yaylarda, paralel bağlı yaylarda. E hocam ben bazen paraleli seriye veriyorum, seriyi paralele veriyorum. Yani formülünü sürekli karıştırıyorum. Karıştırmamanız gereken nokta ben size şimdi söyleyeceğim arkadaşlar. İyi dinleyin burayı. Aklınıza bir kere kazıyın, bir daha unutmayın. Şimdi bak bir bölü K eş diyoruz. Bir sayayım bir bölü K bir diyorsun. E artı bir bölü K iki. Bu sonuç olarak bunlar azalmıyor mu arkadaşlar? Bakın azalıyor, öyle değil mi? Şimdi şöyle düşün. Eğer sen mesela şu on ile on olsaydı, tamam mı? Kafadan ya da beş beş diyelim şöyle. İki tane beş beş olsaydı. Bak bir bölü K'yı arıyorsun. E ne olacak? E iki bölü beş yapmış olacaksın. Sonuç olarak buradan K'nın bak bu da ne yapar? E dört bölü on yapar değil mi? Ne oldu bu da? E, ters çevirdiğin zaman bak on bölü dört oldu. E, kaç olacak bu on bölü dört? iki buçuk mu olacak? Şimdi bak bunu bir kenarda olsun. Eğer sen bu şekilde değil de eğer yukarıdaki gibi bağlasaydın nasıl olacaktı? Bak beş artı beşten kaç olacaktı? on olacaktı. Bak şimdi e, eğer ben bu şekilde seri bağlarsam azalıyor. Bu şekilde bakın yukarıda olduğu gibi paralel bağlarsam artıyormuş. Şöyle düşüneceğim. Bak şimdi yayı uzattığım zaman rahat bir şekilde aşağı iner çıkar. Demek ki rahatlar. E, rahatlıyorsa azalacak. Bak azalıyorsa bunu kullanacağım. Yan yana bağlı olduğumda çekmem, aşağı doğru çekmem bunu veya M kütleli cismin bunu aşağı doğru çekmesi zorlaşacağı için bakın zorlaştı. Buradan e, yorum yapıp aklınıza getirebilirsiniz. E, özet geçiyorum. Seri olduğunda kolaylaşacak. Kolaylaşmalı olan bir bölülüğü kullanacağım. Paralel olduğunda zorlaşacak. Zorlaşmalı olan yan yana toplama formülünü kullanacağım. Tamam. Şimdi o zaman yorumlayın bakın burada. Keşke şunu yazmasaydım. Hemen sorardım size. Neyse. E bakın yan yana olduğunda bu, bu M kütleli cismin. Şimdi bak bunu düşünme. Böyle olduğunda mı daha rahat sağa sola basit harmonik hareket yapar? Yoksa bunu çektiğimde ikisini birden bağladığımda hangisinde daha çok e, basit harmonik e, hareket yapması kolaylaşır veya zorlaşır? Tabii ki burada da zorlaşacağı için arkadaşlar e, ne yapacağız? Arttırıcı etki olan e, direkt toplama işlemini kullanacağız. Umarım anlaşılmıştır bakın mevzu arkadaşlar burada. Zorlaşıyor mu benim yayları bağladığımda? Tek bir tane bağladığımla bağladığım iki üç tane bağladığım sistemde zorlaşacak mı kolaylaşacak mı? Buna bakacağız arkadaşlar.
Devam edelim şimdi bakın.
M E B'in kitabında da bu e, var zaten. Oradan aldık arkadaşlar. E, basit bununla ilgili e, sorular çıkıyor. Çiviye takılıp orada tekrardan basit harmonik hareket yapıyor mevzusu. Şimdi burada bu tarz sistemleri arkadaşlar iki kısımda inceleyeceğiz. Bir, başlangıçtan bakın K noktasından O noktasına kadar bir T bir periyodu olur diyeceğiz. Buradan sonra O'dan L'ye kadar da bir T iki periyodu olur diyeceğiz. Ve sistemin toplam periyodunu, yani T'nin bütün toplam periyodu e, ne diyeceğiz arkadaşlar? T bir artı T iki bölü iki şeklinde yazacağız. Tamam. Sistemin toplam periyodu neymiş arkadaşlar? T bir artı T iki bölü iki şeklinde ifade ediyormuşuz. Şimdi soruyu çözelim. Diyor ki M kütleli cisim, işte burayı anlatıyor. H bir yüksekliği H iki yüksekliğine eşittir. E zaten bak sürtünmelerin önemsiz olduğunu, sürtünmenin önemsiz olduğunu söylüyorsun sana. Burada sahip olduğu E enerjisi burada da aynı enerjiye sahip olmak zorunda değil mi? Sürtünmenin önemsiz olduğundan dolayı. E kütlesi değişmediğine göre burada da bir M G H olacak. E burada da bir M G H olacak. E o zaman ben bire direkt doğru diyebilirim. İkinci öncülümüz cismin K noktasından L noktasına gelme süresi sıfır virgül dokuz saniyedir. Bak ben bunu bu şekilde söyledim sana, bu genel ifade arkadaşlar. K'dan L'ye gelmesi için bak ne olmuş? K, O, O, L. dörde, e, ikiye bölünmüş. ikiye bölünmüşse ben bunlara ne diyordum arkadaşlar? T bölü dört, T bölü dört zaman sarfı e, bunlara söylüyorduk. K'dan L'ye gelince T bölü dört artı T bölü dörtten yani T bölü iki olarak karşımıza çıkacak. Ne demek istiyorsunuz hocam? Bu tüm periyodu K'dan L'ye gelmesi yarı periyot arkadaşlar. O zaman ben bunu hesaplayayım, yarısını alayım. Neyi bulacağım arkadaşlar? K'dan L'ye gelme süresini bulacağım. T biri söyleyeyim bana. iki çarpı pi kök içinde lale bölü gül. Lalesi bir yüz altmış santim bir nokta altı metre bölü gülü on. Tamam. Ee, şöyle bölü iki yapalım. Artı diğeri için iki çarpı pi kök içinde. Bak şimdi buraya takıldığı zaman şurası yüz yirmi ise geriye ne kalıyor? kırk santim kalıyor. Yani sıfır virgül dört mü kalıyor? sıfır virgül dört bölü on olarak karşımıza çıktı. Tabi burada yapacağımız iş artık tamamen matematik arkadaşlar. üç, iki, altı oldu. Bak şimdi şu on altı bölü yüz olsun. dört bölü on olarak çıkar dışarı. iki çarpı üç çarpı dört bölü on olarak dışarı çıktı. Artı bu da aynı şekilde iki çarpı üç çarpı dört bölü yüz olacak bu da. Ee, bak buradaki on altı dört diye dışarı çıkmıştı. Buradaki dört de iki diye çıkar, dışarı çıkacak arkadaşlar. Şu üç iki bölü yüzde on olarak karşımıza çıktı. ikiye böleceğiz. dört kere üç on iki. on iki tane iki E, iki nokta dört mü? iki nokta dört. E, üç, bu da dört kere üç on iki. Bir on iki de burada var. E, bir nokta iki ona böldüğümüz zaman dört nokta iki, bir nokta iki daha ne var? üç nokta altı. E aşağıda da iki var. Demek ki buradan cevap bir nokta sekiz çıktı. Ama benim bulduğum şurası. E bir de yarısını alacaktım. bir nokta sekizin de yarısını aldığımız zaman sıfır virgül dokuz saniye K'dan L'ye gelme süresi. E öyle mi demiş? E öyle demiş. on dereceden küçük kalmak şartıyla alfa açısı arttırılırsa cismin K noktasından O noktasına gelme süresi artar diyor. Açıyla alakalı biz sadece ne dedik arkadaşlar? on dereceden küçük olduğunda basit harmonik hareket yapar dedik. E açı, açımız burada süreyi etkilemeyeceği için on dereceden küçük olması bizi ilgilendirmiyor. Cevabımız bir ve iki olacak arkadaşlar. Evet, güzel soru bakın bu. Ee, devam edelim şimdi. Yay sabiti kırk Newton bölü metre olan özdeş yaylarla kurulan yay sarkacının ucuna sıfır virgül altı kilogram kütleli cisim bağlanarak dengeye getirilmiştir. Denge konumundan aşağı doğru çekilerek bırakılan kütlenin periyodunu soruyor bize arkadaşlar. Ee, bakın yay olduğunda biz nasıl yapıyorduk periyodu? T eşittir iki pi kök içinde muz bölü karpuz muydu? Yazalım verilenleri yerine. T eşittir iki çarpı üç kök içinde m'si sıfır virgül altı. Karpuzu ne? Şimdi bak. Şimdi şu ikisi birbirini ne yapar arkadaşlar? Zorlaştırır. O zaman zorlaştırırsa iki K diyeceğiz. iki K ile K seri bağlı olduğu için kolaylaştıracak. O zaman K bir bölü K artı bir bölü iki K mı diyeceğiz arkadaşlar. İsterseniz K kırk ya, direkt onu da yerine yazarsak arkadaşlar bakın. bir bölü şöyle bir bölü K eş diyelim. bir bölü K eşimiz kaç olur o zaman? bir bölü kırk artı bir bölü iki tane kırktan seksen mi? Şunu iki ile genişlettiğim zaman buradan bir bölü K eş eşittir üç. üç bölü seksen mi çıktı? E o zaman K eşimiz seksen bölü üç. Getirelim burada seksen bölü üçü yerine yazalım gençler. E altı çarpı kök içinde altı bölü on olsun. seksen bölü üç ya. Bak şimdi şurası şöyle e, K yazacağız ya şuraya. Şöyle K ya. Şu K yerine seksen bölü üç yazdığımız zaman ne olur? Yukarı çıktığında on sekiz bölü sekiz yüz mü olur? Yani devam ediyorum bakın şimdi. altı çarpı kök içinde on sekiz bölü sekiz yüz. Birer tane daha bölelim. altı çarpı kök içinde dokuz bölü dört yüz oldu. Dikkat et, dokuz dışarı üç olarak çıktı. üç kere altı kere üçten on sekiz. dört yüz de dışarı yirmi olarak çıktı. Birer tane daha aldığımızda dokuz bölü on. dokuz bölü on da sıfır virgül dokuz olarak karşımıza çıkacak. Evet. Yani şuradan itibaren matematik. Görüldüğü gibi arkadaşlar biz bu şekilde rahat bir şekilde e, sorumuzu çözüyoruz. Devam edelim.
Bakın yine burada basit harmonik hareket yapan bir yay sistemi var. Bunlar birbirlerini zorlaştırdığı için on iki on iki toplayacağız değil mi? yirmi dört. E bak yine aynı şekilde zorlaştıracak birbirlerini. kırk sekiz on yirmi dört daha. Yine kaç oldu K eşimiz arkadaşlar? yetmiş iki Newton bölü metre olarak karşımıza çıktı değil mi? Zorlaştıracak çünkü burada sistemi. E neyi istiyor bizden? Frekansı istiyor. Periyotu bulalım. Frekansı ters çeviririz. T eşittir iki pi kök içinde muz bölü karpuzlu. T eşittir iki çarpı üç çarpı kök içinde muzumuz ne kadar? sekiz. Karpuzumuz ne kadardı? yetmiş iki. Bak sekiz bölü yetmiş iki, sekize böldüm. Şurası bir bölü dokuz çıkar mı? dokuz da dışarı ne olarak çıkar? T eşittir dokuz dışarı üç olarak çıkacak arkadaşlar. Yani iki çarpı üç bölü, yani şurası bir bölü dokuzdu kök içinde. O da dışarı bir bölü üç olarak çıktı. üçler birbirini götürdü. iki. E bize F'yi soruyor. T'si iki çıktığına göre F'si bir bölü iki çıkar arkadaşlar. Devam edelim bakın şimdi. Evet, e, yay sabiti K olan yay sarkacı ve ip uzunluğu L olan basit, e, basit sarkaçtan oluşturulan sistemler yer çekimi ivmesinin daha büyük olduğu bir gezegene götürülürse. Bak şimdi. Yay için ve e, sarkaç için şöyle yani sarkaç diyelim şöyle şuna. Yayınki neydi? T eşittir iki pi kök içinde muz bölü karpuzdu. Sarkaçınki T eşittir iki pi kök içinde lale bölü güldü. Diyor ki G daha değişik bir daha ne diyor? Yer çekiminin daha. Yani G'nin daha büyük olduğunda diyor ne olur diyor. Bu G'ye bağlı değil. Yayımız zaten direkt değişmez. C şıkkı ve D şıkkı direkt gitti zaten. E burada da G artarsa aşağı doğru olduğu için ters orantılı olacak şekilde artıyorsa G, e, basit sarkacımızın T'sinin de azaldığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Devam edelim. Evet, on sekizinci sorumuz. Diyor ki aynı ortamda L ve dört L uzunluklu iplerin ucuna asılmış iki M ve M kütleli cisimler basit harmonik hareket yapmaktadır. Buna göre cisimlerin periyotları oranı T K bölü T L kaçtır demiş. Ee, neydi bunun periyotu? T eşittir iki pi kök içinde lale bölü güldü. T K eşittir iki pi kök içinde lale bölü gül bölü T L eşittir iki pi kök içinde dört lale bölü gül. Değil mi? M'lere hiç bağlı değil. E, ne oldu burada? Gidenler var mı? iki pi'ler gitti. Ee, bu L, L bölü gül olsun. Bak şu dördü iki olarak dışarı çıkartırsam, şu dördü iki olarak şuraya çıkartırsam lale bölü güller de gider, iki kalır. E yukarıda bir kaldı, aşağıda iki kaldı. bir bölü iki sıfır virgül beş olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Devam edelim. Özdeş yaylarla oluşturulan sürtünme sistemlerde sistemlerden şekil birdeki sarkacın periyodu T bir, şekil ikideki sarkacın periyodu ise T ikidir. Buna göre T bir bölü T iki oranı kaçtır diyor. Burada eğik düzlemi tamamen yanıltmak amaçlı vermiş arkadaşlar. Biz burada direkt zaten T birimiz iki pi kök içinde muz bölü karpuz diyeceğiz. E, T ikimiz de T iki eşittir iki pi kök içinde muzumuz iki muz bak. iki muz bölü karpuzumuz ne olacak? K K.
Yan yana olunca bunun ne yapıyorduk arkadaşlar? bir bölü eşli yapıyoruz. Yani K bölü iki olacak. Yani yapalım isterseniz bakalım. bir bölü K eş eşittir bir bölü K artı bir bölü K yaptık. iki bölü K oldu. Ters çevirdik. K bölü iki oldu. Şuraya bak, K bölü iki olarak yazacağız. Oranladığımız zaman gidenler var mı? iki pi'ler gitti. Bak şimdi. Şu ikiyi yukarı zıplattırırsak şurası dört olur. Değil mi? dört de dışarı ne olur? iki olarak çıkar. Öyle mi arkadaşlar? Dolayısıyla bak şimdi. Bunun muzuna dört muz yazacağız ama onu unutmuşuz bak. Şuraya dört tane yazacağız. Aynı çıktı değil mi? Bak bunu yukarı zıplattığımızda aynısı çıktı. E aynısı çıktıysa e, T bir bölü T ikinin bir olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz arkadaşlar. Devam edelim. Diyor ki kırk santim uzunluğunda olan şekildeki sarkaç O noktasının düşeyinde otuz santim aşağıdaki çiviye takılacak şekilde düzenlenmiştir. K noktasından serbest bırakılan sarkacın periyodunu soruyor. Nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Bakın şurası K olsun. Tam şurası şöyle L, O olsun. Şöyle şuradan sonra geldiği noktada L olsun. Buradan K ile L arasında biz bir T bir sonra da T iki diyorduk. Dolayısıyla bizim T'mizin T bir artı T iki bölü iki olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Ee, direkt zaten bana T'yi mi soruyor? Bakalım aynen. Yazalım verilenleri yerine. Eşittir. T birimiz iki pi kök içinde lale. Lalesi kırk santim yani sıfır virgül dört. Gülümüz zaten on. Artı T iki. Bak şunu, şunu yazıyorum ama şöyle. E, T eşittir iki pi kök içinde lale bölü gül. Her ikisi için de uyarlıyorum. Tamam mı arkadaşlar? iki pi kök içinde çarptıktan sonra şurası otuz santimse geriye on santim kalır. Yani sıfır virgül bir bölü on olarak karşımıza çıktı. Bölü iki yapacağız. Şimdi bak şu dört bölü on ya. onu aşağı attığımızda dört bölü yüz oldu. iki bölü on olarak dışarı çıktı. iki pi çarpı iki bölü on artı şu da bir bölü yüz olur değil mi? bir bölü on olarak çıkar. iki pi bir bölü on bölü iki. Ee, ne oldu? altı mı şu? üç kere iki altı, altı kere iki on iki. on iki bölü ikiden bir. Bak şurası bir nokta iki çıktı. Şurası da e, sıfır nokta altı çıktı. bir nokta sekiz yarıya böldük. sıfır nokta dokuz olarak cevabı bulduk arkadaşlar. Evet, görüldüğü gibi yay sarkacı ve basit sarkaç da bu şekildeydi arkadaşlar. Temel birkaç tane dayanağın üzerine bütün her şeyi oturuyoruz, oturtuyoruz arkadaşlar. Dikkat ettiğiniz zaman o özellikleri, ne demek istediğimizi, yorumlarımızı ve neye bağlı olduğu değişkenleri unutmadığımız zaman arkadaşlar buradan soru kaçırmayacağımızı düşünüyorum. Tabii ki birkaç bilmemiz gereken nokta, noktada ayrıntı olarak diğer e, konulardan da var arkadaşlar. Abone olarak e, bana destek olma, olmak isterseniz sevinirim arkadaşlar. E, beğenin, bildirimleri açın. İstediğiniz videoları arkadaşlar Hocam şöyle şöyle video istiyoruz şeklinde yorumlara yazın. Dikkate alıyorum arkadaşlar. Anlamadığınız noktayı da dakikasını veya soruyu yazarak atıyorum işte hocam dakika on ikideki noktayı ben anlamadım veya dördüncü soruda ne demek istiyorsunuz, on beşinci soruda ne demek istiyorsunuz şeklinde yazabilirsiniz arkadaşlar. Görüldüğü gibi biz tamamen Ö S Y M'nin kitabından konularımızı derliyoruz, topluyoruz. Ee, Ö S Y M'nin kazanım testlerinden e, çözüyoruz sorularımızı ve daha sonra çıkmış sorulara bakarak konuyu pekiştiriyoruz arkadaşlar. Dikkat edin kendinize. Başka bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.